Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde ey insanlar, ben sizi bir erkek ve dişiden yarattım buyuruyor ve yaratılış yasası olarak Rabbimiz bütün canlılara neslini devam ettirme özelliği vermiştir. Bu canlıların merkezinde olan en değerlisi mükerrem varlık, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak yaratılan insanın da elbette neslini devam ettirmesi e, zaruri bir olaydır. Özellikle insanoğlu içerisinde de ümmeti Muhammed olan bizler e, neslimizi devam ettirmede e, elbette gayret göstereceğiz. İşte bu devamı içinde Allah'ın emri ve Peygamber Efendimizin sünneti olarak yuvalar kurulurken e, bu dilekte bulunur. Bu şekilde kız istemede bulunuruz, dünür oluruz. Ancak Allah'ın emri ve Resul'ün sünneti olarak bu işi yapan bizler e, maalesef ki Allah'ın emrine uymayan davranışlar içerisine düşebiliyoruz. Bazen örfler, adetler, e, gelenekler e, doğru olanın üzerine önüne geçebiliyor. E, eğer bizim bu gelenek, göreneğimiz İslam'a uygun değilse yanlıştır, yapmamalıyız. E, başlık parası gördüğümüz kadarıyla e, en büyük engellerden birisidir. Gençler bu konuda zorlanmaktadırlar. Belki evinin eşyasını dizeceği parayı başlık parasına ayırıyor. Bundan dolayı gurbete gidiyor, birkaç yıl zaman geçiriyor. Bu aynı zamanda bir zorlaştırmadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırılarak yapılan düğünlere dua ediyor ve kolaylaştırınız buyuruyor. Yine evlilik konusunda en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Evlilik benim sünnetimdir. Kim onu terk eder, ondan yüz çevirirse benden değildir buyuruyor. Yine bir başka hadis-i şerifte Efendimiz bekarların çoğaldığı topluluğu şerli topluluk olarak tarif ediyor. Bugün evlilik yaşının gecikmesinde, ilerlemesinde bir taraftan e, tahsilin artması, öğrenim süresi e, ileri sürülüyor ama diğer taraftan bu israfa varan e, dayatmalar, istekler hısım oluyor. İnsanlar yakınlaşıyor, hasım olmuyor. E, birbirine zorlaştırmamalı. Çünkü mutluluk o alınan eşyalarla e, değildir. Gelinini gören bir eş, gelinini gören bir eşini gören bir bey, gelinini gören bir e, kayınpeder aklına borçlar geldiği zaman e, onun e, huzuru kaçacak. E, bundan dolayı kolaylaştırılarak yapılmalı ve bu düğünlerde e, İslam'a uymayan davranışlar, bazen e, Eğlencemiz de meşru dairede olmalı. Hanımlar kendi aralarında eğlenebilir. Ee, yine dine aykırı e, durumlar, davranışlar, giyimler, kuşamlar olmaması şartıyla, çünkü sanki düğün olduğu zaman her türlü giyim, her türlü davranış e, mübahmış gibi algılanıyor. Böyle bir e, olay doğru değil, algı doğru değil. E, bu konuda e, dikkatli olacağız. E, buradan biz bir nesil bekliyoruz. Özellikle e, haram olan içeceklerden e, kesinlikle uzak durulmalı. Yani yuvalar kurulurken e, efendim alkolle, içki içilerek yuva kurulmamalı. Çünkü e, Allah muhafaza o neslimizden e, sağlıklı bir nesil bekleyemeyiz. Bugün tıbben de e, bu böyledir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, alacağımız eşte dini te, öne sürüyor. Yani buyuruyor ki kadın dört şey için nikah edilir. Tünkahul mer'etü li erbain. İşte soyu sopu için. E, asalet diyoruz, soyu sopu için. E, bu konuda mesela Efendimiz ne buyuruyor? Ameli kendisini geri bırakanı nesebi ileri götüremez. E, güzelliği için, e, efendim malı için ve dini için. Sen dini için olanı seç ki huzur bulasın. Teribet yedak diye bir deyim kullanıyor Efendimiz. Aynı şekilde e, damatlarımızda da biz bunu aramalıyız. Acaba dinini yaşıyor mu? İbadetine düşkün mü? E, acaba ne kadar ezberi var? Kur'an-ı Kerim'den kaç sure biliyor? Bunu sormalıyız. Peygamberimiz Efendimizin hayatını biliyor mu? Onun sünnetine önem veriyor mu? Niçin? Çünkü içinde diyor Efendimiz Kur'an-ı Kerim'den bir sure bulunmayan kalbinde, ezberinde harap bir bina gibidir diyor. E, maneviyatımızın ihyası için, e, yuvalarımızın Allah'ın boyasıyla boyanması için, yani takva üzere olması için e, kızımızı vereceğimiz damadımıza dikkat edeceğiz. Oğlumuza alacağımız e, gelin adayına e, dikkat edeceğiz. Eğer dine uyuyorsa, dinini yaşıyorsa, ahlaklıysa diğer her şey e, gelir. Rabbim ona kolaylık verir, efendim kazancına bereket verir, huzur verir, e, maneviyatı güçlü olur ve o yuvadan da sağlıklı nesiller e, dünyaya e, gelir. Onlar birbirinin Allah'ın emaneti görürler ve huzurlu yuva, biri diyor sabah namazına kalkar Efendimiz, diğerini de kaldırır. Niçin? Ebedi bir hayatta da devam edecek bu yuva. E, bu anlayış içerisinde inşallah e, dini öne almalıyız. Yok benim e, Şuyumdur, ne yapayım, buyumdur değil de din, e, Cenab-ı Allah'ın hatırı, hakkın hatırı her şeyden üstün tutularak e, dünür olmalıyız ve kızımız isteyen olursa da e, ölçümüz İslam olmalıdır. E, bu olduğu zaman huzurlu oluruz inşallah.